Arkadaşlar Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzun zaman sonra tekrardan Minecraft'a girdik gençler. Biliyorsunuz uzun zamandır ekiple beraber Minecraft gelmiyordu abi. Peki Berat ve Kıvanç niye gelmiyordu abi? Niye gelmiyordu? Söyleyin bakayım.
Çünkü sunucumuz çalındı değil mi?
Aynen arkadaşlar. Vallahi sunucumuzu çaldılar.
Şerefsizler ya. Çaldılar.
O yüzden biz de tekrardan Minecraft'a başladık ve daha efsane bir şekilde Minecraft'a başlıyoruz. Beyler hızlı bir şekilde başladık. Yemin ediyorum arkadaşlar ilk bölüme başladık.
Koş koş koş.
Ben direkt kendime odunları kıracağım abi. Burada efsane odunlar var. Kır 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 kır.
Ben de.
Yalnız canımız az oğlum, dur, niye <laughs> vuruyorsunuz bana?
Koyun buldum, koyun buldum.
Kıvanç Allah cezanı vermesin ya. Koyunları al getir Berat. Koyunları al getir, onlarla şey yaparız.
Lan canım yok.
Nasıl getireyim? Kucağıma mı alayım? Nasıl getireyim? Sırtıma mı alayım?
Kucağına alman lazım oğlum. Sen kucağına almayı seviyordun Berat. Ben seni görüyordum.
Gelmiyor kucağıma.
Sen böyle <laughs> gelmiyorsa alacaksın kardeşim yani.
Gelmiyor.
Ben mi getireyim illa ya? Gençler vallahi hızlı bir şekilde ben buradan odunlarımı topluyorum. Arkadaşlar önce kendimize böyle ufaktan bir odun toplayalım. Sonra mekan bulacağız abi ve mekanı şey yapacağız. Böyle evimizi falan yapmaya başlayacağız yavaştan. Ve hızlı bir şekilde toplamaya devam ediyoruz. Bak benim bölgeye kimse gelmesin ha Kıvanç. Sen neredesin oğlum?
Ben kömür kazıyorum bak şu an. Kömür buldum.
Kömür mü? Abi kömür ne? Aha burada şey buldum. Dur dur, beleş beleş beleş.
Ne buldun?
<laughs> Gençler şey buldum.
Ne buldun lan?
Tamam. Crafting table oğlum, çok şey değil ya. Senin şeyin kim koymuş? Kıvanç sen mi koydun buraya?
Ben evet, evet.
Benimdir herhalde o.
Ben abi direkt kendime önce bir kazma balta falan yapmam lazım arkadaşlar.
Yok yok, benim değilmiş.
Hemen buradan bir tane balta, bir tane kürek yapıyorum. Hatta balta iki tane yapacağım ya. Baltaya çok ihtiyacım var gençler. Berat acil buraya gel, yanımıza gel, yanımıza gel çabuk. Abi burada çok efsane şeyler var.
Geliyorum.
Koyun gördüm lan, dur. Aha koyun kardeş, ne haber?
Ben de gördüm.
Koyun kardeş. Of tamam, koyunu aldım, koyunu aldım. Oğlum oha bir dakika. Beyler. Beyler dur, söylemeyeceğim.
Ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ne oldu lan?
Bir şey yok.
Köy mü buldun?
Hayır köy falan bulmadım.
Aha.
Gelmeyin sakın yanıma gelmeyin abi. Sakın yanıma gelmeyin.
Kesin köy buldum.
Lan köy buldu.
Kesin köy buldum.
Arkadaşlar köy buldum. Köy buldum. Vallahi köy buldum. Abi kim nereden ne çalarsa artık.
Aldı aldı aldı.
Canım az bak, kimse kimse birbirine saldırmasın. Ben buradan yatağa daldım gençler. Oğlum çok güzel samanlar samanlar samanlar. Oo şöyle toplayalım bütün samanları. Abi dur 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 arkadaşlar samanları toplayacağım ama.
Hayır.
Neredesiniz lan, geldiniz mi köye?
Ben donanım edindim.
Abi bulamadılar.
Evet evet.
Köyü bulamadılar gençler. Köyü bulamadılar. Hemen kıralım yatakları falan toplayalım abi.
Yo buldum.
Kim var lan? Aa biri geldi.
Aha elmas.
Oğlum elmas elmas buluyorlar. Kim var? Şurada biri var.
Köyde mi elmas?
Lan sandık.
Şurada biri var. Kıvanç geldi abi.
Kıvanç o.
Kıvanç geldi. Berat daha evi bulamadı arkadaşlar.
Aa
Dur abi dur dur saman. Neyse oğlum samanları ortaklaşa toplarız lan, durun.
demir var.
Ben önce kendime biraz bir şeyler bulayım gençler. Abi nasıl biz bir anda böyle oldu? Kitaplık falan var beyler. Kitaplıkları kırıyorum ha. Yemin ediyorum bunları kırıyorum.
Aa al işte.
Aa kütüphane biraz kalsın ama onlarla şey yaparız. Köylü falan geliştiririz abi. La Berat neredesin sen? Oğlum benim canım bayağı bir azaldı. Koşamıyorum şu anda. Yemek yemem lazım arkadaşlar.
Geldim geldim.
Gel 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 gel. Gel yemek veriyorum gel.
Köy buldum.
Abi dur.
Köy buldum. Köy buldum. Aha.
Buğday buğday gel gel gel. <laughs> Oğlum köyü biz bir saattir vurduk.
Buğday buldum ben de.
Vurma vurma canım az.
Balya.
Allah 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 Allah.
Ekmek ekmek. Oo, beleşten ekmekleri alırız aga.
Aa
Bak beleşten ekmekleri aldım gençler.
Balyaları alıyorum ben.
Şimdi bu ekmekleri yemem lazım. Oğlum 24 tane ekmeği sen ne ara yaptın Kıvanç? Abi bütün şeyleri sen mi topladın, samanları?
Hepsini ben aldım. Kimseye bırakmadım diye.
Ya arkadaşlar manyak psikopat ya. Ben de buradaki inekleri öldürürüm o zaman. Gel bakalım inek. İnek gel buraya inek. Oğlum yemeğe ihtiyacım var ama sandıkları da toplamam lazım gençler. La burada kedi var. Kedi öldürmeyeceğim arkadaşlar. Bu bizim köyümüzün kedisi olacak. Ve evleri aramaya devam abi. Aha şeylerde bir şey var mı lan? Berat.
Girmişler buradaki evlere.
<laughs> Berat hepsi de Kıvanç gidiyor. Sandık. Allah abi çalmışlar lan. Kıvanç sen mi çaldın?
Aha elitra buldum.
Abi saldır saldır.
Elitra buldum.
Evet evet.
Saldır Kıvanç'a saldır.
Elitra buldum.
Kıvanç'a saldır. Kıvanç çalmış.
Elitra buldum. Elitra. Elitra.
<laughs> Aa şey buldum. Oğlum bu şey lan. Oha. Hayır.
Aha tapınak tapınak şey.
Abi yanlışlıkla şey.
Büyücü tapınağı.
<laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla şey baltayla kırdım abi.
Büyücü tapınağı buldum.
Onu kazmayla almam gerekiyordu. Yapacak bir şey yok abi.
Neyi?
Şuradan atlayıp. Neydi onun büyü yapılan bir şey vardı ya. İksir iksir.
Ha büyü masası iksir şeyi evet.
İksir şey, iksir tezgahına gittim. Manyak gibi şeyle aldım arkadaşlar ya. Şunu da almam lazım oğlum.
Lan her yer boş.
Tamam beyler, burada bir tane kesici aldım ben kendime. Şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Bakalım diğer köylülerin evinde bir şey var mı? Ama oğlum Kıvanç hepsini sen topladın ha.
Evet Çakal Kıvanç.
Hepsini aldım.
Ne var elinde Allah aşkına söyle ya. Bak bütün evleri dolaştım abi. Şu an evlerin hiçbirinde hiçbir şey yok ya. Arkadaşlar bu kadar hırsız olunmaz ya. Bakalım abi burada ne var lan? Kıvanç geliyorum yanına. Berat gel lan Kıvanç'ın yanına. Kıvanç abi vermesi lazım bize.
Geliyorum bekle.
Bütün her şeyi kendi başına topladı arkadaşlar. Hala Berat da orada şeyleri topluyor gençler. Görüyorsunuz değil mi?
Saman balyası. Ben size bir şey almadım ki.
Samanları topluyorlar.
Her şeyi almışsınız.
Abi sen aldın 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 aldın. Dur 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 dur. Tamam saman al <laughs> saman alanındır abi.
Hayır hayır.
Kim ne kadar alırsa alır. Gençler hızlı bir şekilde alıyoruz samanları da buradan güzelce.
10 stack saman oldu. 10 stack. 10 stack.
Berat biz burada mal gibi saman alıyoruz. Kıvanç orada bütün elmas, melmas, altın elma, altın elma.
37 tane.
Ne bulduysa çaldı oğlum lan adam.
Hayır bulsa sol altta yazar da bulmadı büyük ihtimalle.
Bakayım Kıvanç neredesin? Gel buraya gel.
<laughs>
Gel buraya, üstünü boşalt, bize de bir şey ver.
Aha sandık.
Geldim geldim geldim.
Lan bu sandık da boş ya. Hile bu hile. Bu köy hileli.
Hepsini topladı oğlum. Hayır hileli değil, Kıvanç topladı.
Bu köy hileli hileli boş verin.
Manyak Berat. Biz ararken adam topladı.
Hileli bu köy.
Aha.
Tamam gel gel.
Dur dur dur, şurada şeyler var.
Aha.
Patates mattes var.
Neredesin lan?
Ben de tarlayı toplarım abi. Vallahi gençler şöyle tarlayı toplayalım hızlı bir şekilde.
Hayır hayır onlar benim.
Tarladaki her şeyi aldım. Bu ne lan?
Dın dın dın.
Allah zil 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 zil. Dur zili kıralım kıralım kıralım.
Çal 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 çal.
Kim çalarsa.
Benim benim benim.
Aha köylülere bir şey oldu.
Lan benim benim. Onu kim çaldı, kim çaldı?
Aa ben çaldım.
Bakayım. Vallahi o çaldı ya.
Tamam gel gel. Al al.
Göndersene vallahi adam gibi ne çıktı lan?
Al Japon balığı al.
Abi Japon balığı önemli değil. Diğer çaldıklarını yolla, çaldıklarını yolla. Psikopat.
Tamam. Al. 3 tane demir attım ben.
Oo demir. Gençler demir gelişimi yapıyoruz.
Aha.
Güzel bir şeyle. Abi buraya o zaman şey yapalım ya.
Donanım edin.
Beyler bu bölgeye şey yapalım, kurulalım tamam mı?
Tamam.
Tamam kurula kuruyor.
Bakalım buradaki evlerde falan. Tamam bu evlere falan bakmıştık arkadaşlar. Şimdiki herkes kendine istiyorsa bir tane ev seçsin abi. O eve sandığımızı falan koyalım. Ne diyorsunuz?
Bu köy bozuk ya. Hiçbir şey çıkmadı buradan.
Bu köy bence de biraz bozuk gibi ya. Şöyle aşağı doğru gidelim o zaman. Beyler buldum mekan. Gel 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 aşağı gel. Seri gel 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 gel. Aha ne yapıyor lan orada Kıvanç? Kıvanç yukarı çık Kıvanç. Bak evimizi falan bence burayı yapalım abi. 10 numara olur.
Gördün.
Ben burayı düzleştirmeye başlıyorum hatta.
Nerede?
Köyün hemen arkasına yapalım biz evimizi. Arkadaşlar hızlı bir şekilde ben burayı bir düzleştireceğim abi. Ve evimizi buraya yapmaya başlayacağız. Kıvanç gel, acil gel, buraya gel, buraya gel. Bir tane hemen crafting table yapalım gençler şöyle.
Geldim geldim.
Berat sen neredesin Berat?
Ben şu an o yeri arıyorum şu an. Köyün etrafında dolaşıyorum.
<laughs> Oğlum köyün etrafında bir şey yok.
Neredesiniz?
Buradayız oğlum biz.
Şeye doğru gel, görürsün. Bak bu bölgeyi ben alacağım Kıvanç, sen de kendine bir tane bölge al. Şurada ada var lan, adayı ben mi alsam ya?
Tamam.
Adayı başkası da alabilir aslında.
Araya ben al, oraya ben aldım. Oraya ben aldım.
Tamam, ada Kıvanç'ın olsun gençler. Kıvanç'ın tam karşısında ben geçiyorum abi. Burada zaten köyümüz var gençler. Burada büyü işlerini falan güzel bir şekilde yapabiliriz. Harbiden başlar başlamaz köy bulmamız da efsane oldu. Şöyle hızlı bir şekilde ben burayı bir temizleyeyim gençler. Ondan sonra videoya devam edelim abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde burayı ufaktan bir düzleştirdim abi. Harbiden efsane oldu. Kıvanç sen ne yaptın Kıvanç? Aha arkadaşlar.
Ben adadayım bak şu an.
Gözükmüyorsun oğlum. Kıvanç sen neredesin?
Ada benim.
Buradayım buradayım bak.
Arkadaşlar şöyle bakalım, Kıvanç da orada kendi mekanını düzleştiriyor abi. Hemen hızlı bir şekilde yanına gidelim. Bu arada benim demir küreğim kırıldı ya. Bir saattir orayı düzleştirmeyle falan uğraştım. Oğlum sen adayı almamış mıydın lan şu adayı?
İstiyor musun?
Ada benim, ada benim.
O...
Yok orayı Berat'a verdim. Berat aldı orayı.
Tamam sen burayı düzleştir gel Kıvanç, sana yardım edeyim ya.
Benim ada.
Arkadaşlar bu adama biraz yardım edelim. Ben kendi etrafımı bayağı bir düzleştirdim. Kıvanç'ınkini de düzleştirelim. İlk geceyi şeyde geçelim o zaman. Köylülerin evinde canavar falan bayağı bir gelecek çünkü.
Tamam.
Bence de.
Tamam şöyle kıralım.
Hüseyin abi al.
Ne var lan?
Sana hediye veriyorum bak.
Gönder gönder. Adamsın. Demir küreği aldım, şimdi kaçma zamanı beyler. <laughs> Yardım edeceğimi zannettin değil mi?
Vallahi şerefsiz ya.
Yardım edeceğimi zannettin değil mi Kıvanç? İşte bunu düşündüğüm için ben böyle yaptım.
Vallahi sana güvenmiştim.
Abi gel şeyi yapalım, kaçalım. Kıvanç gel gel, uyuma zamanı, uyuma zamanı abi, şeyler geliyor. Vallahi canavarlar gelecek.
Köyde uyuyalım.
Ama
Sonunda sabah oldu arkadaşlar. Yatağımızı da güzel bir şekilde alıyoruz abi buradan. Çünkü yatağımı her an her yere koyabilirim yani, belli olmaz. Hayır okçu gelmiş. Lan Kıvanç koş, okçu saldırısı var, acil. Yanıma gel, yanıma yanıma. Berat neredesin Berat?
yok ben sana yardım etmem.
Berat acil gel.
Geliyorum geliyorum bekle.
Tamam arkadaşlar Berat.
Uyuyun uyuyun yatın.
Oğlum siz gelene <laughs> kadar canavar gitti ya.
Hı.
Neyse yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Lan Creeper geliyor. Hayır. Abi Creeper saldırısı.
Oha. Öl öl öl.
Creeper'a sarıl.
Kıvanç gel buraya gel.
Şey, Creeper'a sarıl sarıl. Creeper'a sarıl.
Öl öl.
Sarılayım mı? Sarılırsam o içimden geçer lan.
Sarıl.
Hayır patlama ya abi, patlamasın bak.
<laughs>
Oo! Canavar gelişimini yapıyorum abi.
O gelişim.
İlk şeyimi aldım. Şimdi gençler bu Kıvanç'tan çaldığım kürekle ben burayı biraz daha düzleştireceğim abi. Şöyle hemen kazmaya devam ediyoruz. Evet mükemmel mükemmel mükemmel. Gerçekten mükemmel. Buraları böyle biraz daha düzleştirelim. Ben ilk evimi buraya yapacağım abi. Çünkü bu mekanı ben temizledim arkadaşlar. Kıvanç neredesin oğlum? Bir saattir çağırıyorum seni, gelmedim bak.
Yok ben sen bana ihanet ettin ben gelmem artık.
Ben sana ihanet etmedim oğlum. Bir tane demir şeyi aldın ya. Sanki var ya adamın elmas setini <laughs> çaldım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar şurayı da güzel bir şekilde toplayalım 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 toplayalım. Harbiden bayağı mükemmel oluyor abi. Bir de gidip Berat'a bakalım gençler. Berat ne yapıyor? Bir saattir o da yanıma gelmiyordu abi. Aha vallahi adayı ele geçirmiş lan. Ulan Kıvanç seni bu adam kandırdı ha.
Evet.
Bence adı daha güzeldi.
Evet.
Yo ondan vergi alacağım.
Adaya ikimize daha yakın.
Vergimi alacaksın. Ne vergisi? Vergi olarak Berat'tan o zaman ufaktan bir şey alabilirsin. Gençler hızlı bir... Oğlum yardıma geldim.
Hayır kırma kırma.
Yardıma yardıma.
Kumları ya şey yap, kumları şey yap, kumları şey yap.
Manyak şeye geldim sana.
Hayır onlar kalsın.
Yardıma geldi.
Kumları yap, kumları kumları yap, kumları.
Hayır burası. <laughs> Tamam dur dur.
Lan kumları yap, kumları.
Lan öldüm öldüm. <laughs> İki canım kaldı da. <laughs> Manyak ya.
Kumları temizle.
Abi orayı düz yapmayacak mısın sen?
<laughs> Toprak lazım bana.
Düz yapmayacağım mı orayı?
Hayır oraya tepe yapacağım ben. Tepeye çatı yapacağım.
<laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla adamın şeyini kırdım abi. Tamam gel. O zaman ben şey yapıyorum. Burayı topraklıyorum Berat, tamam mı? Sana yardım.
Aynen.
Arkadaşlar şöyle adam tepeyi yapacakmış. Yani tepeye yapacağı için biraz manyaklık yapıyor. Şöyle biraz daha aşağı yapsa bence daha güzel olur arkadaşlar. Ama Berat öyle istemiyor abi. Neyse yardım edelim çocuğa. Çocuğa yardım edelim abi. Yoksa oturur ağlar bu Berat. Hemen hızlı bir şekilde şunları şöyle koyuyoruz koyuyoruz koyuyoruz.
Hı.
Ama Berat her şeyini ben koyuyorum. Bak sen bir şey yapmıyorsun. Yardım et dedin, yardım ediyoruz.
Hayır ben şu an kumları temizliyorum. Kumları temizliyorum şu an.
He, kumları da topla. Ben cam yapmak için isteyeceğim senden.
Aynen. Topluyorum.
Sende şu an bir sürü kum var. Arkadaşlar Berat'ın alanını bayağı bir büyüteceğim abi. Direkt adevi yapacak Berat buraya. Aa oğlum bütün kumlarımı aldın ama ya.
Aynen.
Kıvanç gel getirsene sen de biraz kum.
Ay toprak olacak.
Biraz kum getir Kıvanç.
Toprak lazım.
Bende bayağı var.
Tamam gel gel yardım ediyor oğlum çocuğa.
Valla
Çocuk buraya ada evi yapıyor. Arkadaşlar şöyle şöyle dolduralım abi iyice.
yo.
Lan vallahi çok efsane doldurdum ben lan Berat. Baksana oğlum.
Şey yap. Şuraya merdiven yapalım. Merdiven şöyle aşağı doğru.
İyi doldurdun mu doldurmadın mı bir baksana.
Doldurdum bayağı. Güzel güzel.
Vallahi bayağı bir doldurdum gençler.
Çok doldurmuş.
Adama mekan yapıyoruz burada. Ada evi yapıyoruz ya. Tamam şöyle koyalım abi. Koy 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 koy.
Eyvallah eyvallah.
Karşılığında ne vereceğim Berat bana?
Karşılığında kum veririm. Cam yaparsın.
Doğru lan, aynen öyle bir anlaşma yapmıştık arkadaşlar.
Evet.
Kıvanç acil kum desteği lazım. Gel buraya gel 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 gel. Adama yardım et oğlum. Adam sana şey yapıyor Kıvanç. Arkadaşlar.
Lan ölüyorum ben ölüyorum. Nereye abi?
Neredesin? Gel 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 yardım. Yardım abi yardım. Son son son. Doyuruyu. Terereret. Polis Hüseyin
Gel gel gel.
Dıt dıt dırı dırı dıt dıt dırı dırı dıt dıt dırı dıt.
Mert geliyor. Aha. Ha balıkmış lan. Gördüm gençler. Gördüm gördüm gördüm. Hızlı bir şekilde geliyorum. Hızlı bir şekilde geliyorum. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan sen orada?
Lan lan mağara var.
Yerde misin abi sen? Madene mi indin hemen?
Neresin?
Aşağıda
Neresin?
Gel gel gel.
aşağıda gözüküyor gözüküyor şey gözüküyor. Sen nereden kazdın lan?
Ha, burada burada.
Oğlum ne <laughs> yapıyorsun burada manyak?
Burada mağara çıktı bak.
Abi madene inmiş ya.
Mağara var.
Şey versene, meşale versene bana. Gençler şuradan baltayı almam lazım abi.
Meşale yok ki.
Sen niye direkt madene indin abi? Biz burada mekanı düzenleştiriyoruz. Aha burada bir tane meşale var mı lan? Bura niye ışıl ışıl olmuş?
Al al atıyorum al.
Şey var.
Kazmayla şey koy dur.
Al şey var.
Yolla bir tane meşale.
Şey vardır.
Gençler şuradan hemen meşaleyi alalım abi, güzel.
Işıklı çim vardır orada. Işıklıyorsun.
Aynen aynen ışıklı yosun var zaten ya. Ben onu anladım. Ben de diyorum niye işi?
Aha demir demir demir.
Demir varsa alırım, demir varsa alırım kardeş.
Tamam tamam tamam. Aa, kaçtı.
Dur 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 tamam sakin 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 sakin. Arkadaşlar ben de biraz kendime demir kazacağım ya. Vallahi demirimiz falan hiç yok burada. Biraz şöyle arayayım bakalım.
Kıvanç şeyi varsa versene bana demir kazma.
Mağara bitti.
La oğlum demir kazma ver ya.
Bana da
Arkadaşlar. Abi en son biz Berat'ın evinde orayı düzleştirdik. Bir anda mağaraya nasıl geldik biliyorum.
Evet.
<laughs> şey ben sana bir tane demir atmıştım.
Berat seni yarı yolda bıraktık abi. Kaç tane bakayım? Şu an bende 2 tane var. Bir tane daha versene. Kazma yapacağım. Kazma kazma kazma. Kazma yapacağım. Ver bir tane daha demir.
Ben de demir yok bu var bak.
Gençler buradan demir alalım. Ya ama bu erimiş değil ya.
Onu lan al al
Barut var lan, dur barut atmıyor. Barut 3 yapar arkadaşlar.
al, al,
Tamam aldım aldım.
onu erit.
Kıvanç aldım. Eyvallah reis, eyvallah eyvallah.
Hayır.
Gençler hemen kendime bir şey yapmam lazım. Bir dakika oğlum sen gidek diyorsun da. Kömür almadım ben kendime. Şuradan taşları atayım, kömür de alalım arkadaşlar. Bir kömür bir kömürdü. Geliyorum yanına, geliyorum geliyorum geliyorum. Direkt kendime demir kazma yapacağım bu arada arkadaşlar.
Gel gel gel.
La girişimi kapattın. Ya Allah belanı vermesin ya. Abi burayı niye kapatıyorsun?
<laughs>
Geldim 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 geldim. Kıvanç gel, Berat'a yardıma gidiyoruz abi. Adama kum lazımdı. Sen de kum diyorum. Toprak lazımdı. Bayağı var sende.
Toprak lazım.
Bayağı var, getir. Ben size yardım edeceğim diye siz her yeri düzlediniz. Ben bu kadar düzleyemedim <laughs> abi, şuraya bak. Neyse Berat geliyorum ya da.
Yardım ederiz sana sonra.
Gel gel şey Kıvanç gel, sen de gel. Şu Berat'ın yerini bir yapalım abi. Adama adada bir ev yapmamız gerekiyor. Neredesin bakayım, geliyor mu?
Aynen.
Vallahi geliyor arkadaşlar. Kıvanç da arkadan geliyor.
Geldim geldim.
Şimdi şuradan çıkacağız ve güzel bir şekilde evimizi yapmaya devam edeceğiz. Ya evimiz diyorum ama Berat'ın evini yapacağız. Evi dediğimde alan açacağız arkadaşlar. Versene Kıvanç bana biraz yolla toprak. Toprakları gönder, yardım edeceğiz. Gençler buradan toprakları hemen alalım abi.
Al al al. Al,
Gelmiyor lan elime. Aha 64'lü geldi.
al attım.
Abi sen oha ne kadar düzleştirdin oraları ya.
O patates.
Gençler hayvan gibi düzleştirmiş abi, elinde öküz gibi toprak var ya.
Çok
Tamam şöyle gençler yapmaya devam ediyoruz buraları. Şöyle dolduralım abi. Doldur doldur doldur. Doldur, mükemmeliz mükemmel. Bunu böyle koydum, bunu böyle koydum. Berat sen neredesin lan? Oğlum Berat yok burada.
Ben de toprak almaya gittim. Toprak kazıyorum şu an.
lan biraz
Tamam toprakları topla hızlı bir şekilde gel buraya arkadaşlar. Vallahi Berat'a güzel bir alan yapıyoruz şu anda. Bu kadar büyük mü lan? Bu kadar abi, bu tepeyi yaptırdı ama yetecek mi bu kadar alan ya? Bence yetmez. Neyse arkadaşlar ben Berat'a bu kadar yardım ettiğim yeter.
bura çok güzel ya.
Ben kendi evime geçiyorum Kıvanç. Vallahi Berat'a çok yardım ettim. Bence sen de <laughs> bırak oğlum şunu ya. Bırak bırak sen de kendi evine git. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde evime döneceğim abi.
Bıraktım ben de.
Harbiden Berat manyaklık yapıyor aga. Şimdi ben önce kendime bir tane gizli bir sandık yapayım gençler şuraya, köylülerin evinin oraya. Ondan sonra o sandıktan güzel bir şekilde şeylerimi alacağım abi. Bak burada bir tane ev var ya, bu eve kendim alıyorum şimdilik. Yani kalmalık olsun gençler. Buraya bir tane crafting table koyalım abi. Sandığımızı da yapalım iki tane. La bir tane mi yapılıyor abi? Bende odun yokmuş ya. Tamam şunları hızlı bir şekilde buraya koyacağım gençler. Koy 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 koy. Berat bende 64'lü şey var, toprak var. Gel vereyim istiyorsan.
Tamam gidiyorum, bekle.
Arkadaşlar bu kimden lan? Köylü oğlum git lan buradan. Bura benim mekanım. Abi köylüye ben niye saldırdım ya?
Gelsin, bir şey olmaz, gelsin. Dost olalım biz onunla.
Köylüye saldırdım. Salaklık yaptım arkadaşlar. Şuradan biraz odun kasacağım ya.
Golem gelecek şimdi.
Golemi öldürdü oğlum Kıvanç.
Lan golem golem.
Geliyor mu? Hani lan?
Ay canlanıyor tekrar.
Yenisi spamlandı.
Tekrar canlanıyor.
Yenisi spamlanır.
Tamam dur dur dur. Tamam köylüye bulaşmayacağım ha. Köylüye bulaşmayacağım. <laughs> Arkadaşlar köylüye buldum. Valla golem beni yarı seçimde geçer abi. Ben hızlı bir şekilde buradan odunları toplamam gerekiyor. Beyler akşam oldu. Acil bir şekilde yatın abi. Yat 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 yat. Ben şöyle odunlarımı da koymam lazım.
Yatın.
Şuraya koyuyorum. Yatağım burada abi. Yatağı hemen hızlı bir şekilde şuraya koyalım ve yatıyoruz arkadaşlar. Sonunda sabah oldu abi. Yatağımı ben bu sefer kırmayacağım. Yatağım burada kalsın arkadaşlar. Beyler bu benim arazinin arkasında tekli bir tane şey var. Bina var. Orası benim, sakın almayın abi şey. Tamam mı? Sandıkta bir şeyler var. Berat özellikle sana söylüyorum bak, sen çok çalarsın.
Tamam, kesinlikle almayacağım. Kesinlikle almayacağım.
Ya <laughs> abi kesinlikle bilerek bilerek böyle söylüyor arkadaşlar. Bunu bu böyle dediyse var ya %100 alacaktır abi. Şu an bende 2 tane demir kalmış. Ha bir tane Kıvanç vermişti. Arkadaşlar fırın yapmam gerekiyor ya. Taş yok abi bende. Kıvanç yanına geliyorum. Taş lazım bana. Ya da dur ben kendi taşımı kendim yapayım abi. Ben niye her şeyi Kıvanç'tan istiyorum ya?
Harbi ya.
Tamam hemen hızlı bir şekilde buradan alıyorum gençler.
Evet.
Şuradan biraz kendime şey kasacağım abi. Hemen taş kazmam lazım. Gel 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 kürek. Kürek kırıyorum seni. Şöyle şuradan biraz taş toplayalım kendimize. Fırın yapacağım. Çünkü elimde bir tane demir var gençler. O demirle de kendime bir tane ne yapacağım? Tabii ki de kazma yapacağım. Kazma. Kazmam hiç yok benim ya. Vardı bir tane tahtadan abi. İstemiyorum ben tahtadan. Şimdi şuradan güzel biraz taş kazalım abi. Gel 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 gel. Mükemmel mükemmel. Kazmaya devam. Bütün taşları da toplayalım da gelip Kıvanç taşlarımızı çalmasın arkadaşlar. Gerçi taşı da çalmaz ya. Kıvanç o kadar düştün mü lan taşı çalacak kadar? <laughs>
Lan sen ne yapıyorsun burada?
Kıvanç neredesin lan?
Oha.
Geldin mi?
Lan.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Oo sen nereden geldin lan buraya?
Evet. Ben de sana
Abi nereden geldin sen buraya?
Ben geldim.
Oğlum vallahi görmedim.
Kalksam hepsini alacağım.
Yemin ediyorum görmedim ya. Arkadaşlar bir anda geldi. Ne ara geldiğini fark etmedim abi. Tamam sen orada biraz kazıl. Ben burada şey yapacağım evime ya. Fırın yapmam lazım. Senin bana bir tane verdiğin demir vardı ya erimemiş. Onu eritmem gerekiyor. Gençler hızlı bir şekilde şimdi evime geldim.
Aa. Demir var burada.
Demir bende bir tane var işte. O demiri şimdi eritirsem mükemmel olacak. Şöyle arkadaşlar bir taş diyorum. Demir kazma yapalım kendimize. Madene ineceğim abi. Ben de madende biraz şey yapalım. Kasılalım arkadaşlar. Bu burada erisin. Hadi hızlı eri demir. Demircim hızlı erir misin? Çubuk yapmam gerekiyor gençler. Çubuğum var mıydı burada? Abi çubuk da yokmuş bende ya. Allah çubukları ne ara bitirdim onu da bilmiyorum. Tamam 4 tane çubuk alalım buradan, demirimiz gelsin. Ve kendimize bir tane ne yapıyoruz? Demir kazmamızı yapıyoruz. Beyler demir gelişimi yaptım ya. Alırım bir hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Eyvallah eyvallah Berat, senin de olsun diyeceğim de Berat sen hala toprak toplamadın mı oğlum?
Benim sana de.
Topladım geliyorum, bekle.
O zaman arkadaşlar bu bölümün burada sonuna gelelim abi. Gerçekten ilk bölümde kendimize böyle alanlarımızı aldık. Berat da aldı, Kıvanç da aldı, ben de aldım. Bir dahaki bölümde de artık bu alanlara evimizi mükemmel bir şekilde yaparız. Yine efsane videonun burada sonuna geldik. Önceki videoları ekrana koydum, izlemeyi unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.